Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhavne anil münkeri ve tu'minûne billah. Siz insanlar içinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a iman edersiniz. Bu ayeti duyduğumuzda şöyle bir soru geliyor aklımıza, değil mi kardeşlerim? Bugün İslam ümmeti nasıl insanların en hayırlısı olabilir? Bugün maalesef Müslümanlar İslam dışı zihniyetlerin etkisiyle tek bir ümmet olma özelliğini kaybetmiş ve farklı ideolojilere sahip insanlardan ayırt edilemez hale gelmişlerdir. Oysa İslam ümmeti insanların en hayırlısıdır ve Müslümanlar İslam'ı anlayıp yaşamakta birbirlerine daima destek olurlar. Bu konuda birçok millete de önderlik ederler. Kafir milletlere hiçbir zaman ama hiçbir zaman imrenmezler, özenmezler. Taklit etmezler. Hatta onlara benzemekten de kaçınırlar. İslam ümmetinin bugün nasıl bir durumda olduğu incelendiğinde yabancı kültürün yöneticilerimizde, eğitmenlerimizde, hocalarımızda, dolayısıyla toplumumuzda ne kadar etkili bir rol oynadığı ve bunun için de hayırlı ümmet olma vasfını maalesef yitirdiğimiz ve düşüncelerimizde, davranışlarımızda, duygularımızda açığa çıkmaktadır kardeşlerim. Yeniden insanlığın en hayırlıları olabilmek için ilk başta düşüncelerimizi ve duygularımızı İslam'dan koparmaya çalışan, aramıza fitne sokmaya çalışan batıl fikirleri hayatımızdan dezenfekte etmeliyiz. Dezenfekte etmeliyiz ki İslam'dan kaynaklanmayan hiçbir düşünceye imrenmeyelim, meyletmeyelim. O düşüncelerden bir tanesi de kardeşlerim, İslam ümmetinin tek bir ümmet olmasına rağmen farklı renkte ve sembollerde bayraklar benimsemiş olmalarıdır. Kendi toplumunda halkları ırklarına göre, ırklarına göre ayıran Batı elbette ki bu oyunu da Müslümanlar üzerinde oynamıştır. Ve bu parçalanmışlıktan faydalanarak tahakkümünü kurmuştur Müslümanlar üzerinde.
Bugün İslami değerleri mevcut laik düzene uyarlamaya çalışan sistem, İslam ümmetini tek bir ümmet olma özelliğinden uzaklaştırma peşindedir, uzaklaştırma çabasındadır. Böyle adi oyunlara karşı uyanık olan hayırlı İslam ümmeti, İslam'dan başka hiçbir ideolojide hayır olmadığını ve Müslümanlara hayır getirmeyeceğini bilir kardeşlerim. Bu konuda hatalı düşünen çevresinde kardeşleri varsa bunları gördüğünde kötülükten nehyetmeyi de bir sorumluluk bilir kendisine. Her konuda olduğu gibi bir bayrağı benimsemeden önce de bayrağın ne olduğunu araştırmalı, yani Allah'ın kitabına ve Resul'ün sünnetine başvurmalıdır bir Müslüman. Hayırlı ümmet olma yolunda olan bizler inşallah Rabbimizin izin verdiği konularda ihtilaflar yaşayabiliriz. Bu gayet normaldir arkadaşlar. Fakat ihtilaf etmememiz gereken konular muhakkak vardır. Özellikle de aramızda fitne ve düşmanlığa sebep olan konulardır bunlar. İşte bu konulardan bir tanesi de bayrak konusudur. Yani tek bir yaratıcıya inanan, tek bir kitaba inanan, tek bir Resulün ümmeti olan bu hayırlı insanların, bu hayırlı ümmetin tek bir bayrakları olmalıdır. Tek bir bayrağı olmalıdır. İnsanlar içerisinden çıkarılmış bu hayırlı ümmetin şeriatın hükümlerini ve İslam ümmeti olma vasfını iyi yaşaması gerekiyor ki bugün mahkum değil, hakim olabilsin arkadaşlar. Bugün dünya ve İslam beldelerinin yöneticileri Müslümanları nasıl tarif edeceklerini, ne gibi bir karalama yapıp yargılayacaklarını düşünüyorlar. Oysa bir Müslümanı ilgilendirecek olan tek şey ama tek şey Allah'ın ne dediğidir, Allah'ın ne emrettiğidir. Ne diyordu Rabbimiz? Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs. Sizler insanlar içinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Dolayısıyla İslam'a inanmayanların bizim hakkımızda ne söyleyeceklerinin bir önemi olmamalıdır arkadaşlar. Hiçbir güç bizim birliğimizi ırkçılıkla veya milliyetçilikle parçalayamaz, parçalamamalı. Bize öğretilen farklı renkteki ve semboldeki bayrakların hepsi de şeriatın tasvip etmediği bayraklardır arkadaşlar. Çünkü bunlar milliyetçiliği çağrıştıran ve Allah Resulüne ait olmayan bir uygulamadır, bir inanıştır, bir düşüncedir. Bugün Müslümanların yaşadıkları beldelere, ülkelere bak- baktığımızda her birinde ayrı bir bayrak görmekteyiz. Oysa şeriat bize tek bir devletin tebaası olmayı farz kıldığı gibi kullanacağımız bayrağı da göstermiştir.
Resulullah'ın Medine'de kurduğu İslam devletinde nasıl bir bayrak belirlendi ve benimsendi? Allah'ın izniyle en yakın zamanda kurulacak olan İslam devletinin bayrağı nasıl olmalıdır sorusuna cevap arayacak olursak kardeşlerim, şüphesiz şari yani şeriat koyucu olan Allah Subhanehu ve Teala bunların her birine kullanıldığı yere göre şer'i bir mana vermiştir. Şöyle ki kardeşlerim, beyaz liva üzerine siyah olarak La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazılı olandır liva. Liva ordunun eminine veya ordunun komutanına bağlanır. Bu onun yeri için bir alamettir. Her nereye yerleşirse yerleşsin bu liva ona eşlik eder arkadaşlar. Livanın ordunun emirine bağlanmasının delili ise şudur. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fetih günü Mekke'de fetih günü Mekke'ye beyaz bir liva ile girdi. İbn-i Mace'de böyle geçer arkadaşlar. Nesai Enes'ten şöyle rivayet ediyor. Diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Usame İbni Zeyd'i Rumlarla savaşacak olan orduya komuta etmesi için tayin ettiğinde onun livasını kendi eliyle bağladı. Siyah raye üzerine beyaz olarak La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazılı olan ise nedir? Rayedir. Raye, tabur, tümen ve ordunun diğer birimleri gibi ordu birliklerinin komutanları ile beraber bulunur. Raye budur arkadaşlar. Bunun delili ise Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Hayber'de ordunun komutanı iken söylediği şu kavlidir. Yarın rayeyi Allah ve Resulünü seven, Allah ve Resulünün de kendisini sevdiği bir adama vereceğim. Böylece kime verdi kardeşlerim? Böylece Hazreti Ali'ye verdi. O zaman Ali Keramallahu veçhehu orduda bir taburun veya bir birliğin komutanı olarak itibar ediliyordu Hazreti Ali'ye. Keza Haris İbni Hasan el-Bekri'nin hadisinde şöyle geçti. Medine'ye Medine'ye geldiğimizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minber üzerinde ve Bilal'i de Hazreti Bilal'i de Resul sallallahu aleyhi ve sellemin elleri arasında kılıcı kendi eller arasında tuttuğunu gördüm ve siyah rayelerin de dalgalandığını gördük. Böylece bu rayelerin ne olduğunu sordum. Dediler ki Amru İbnül As gazveden döndü. Dolayısıyla siyah rayeler gördük demek orduda birçok rayeler bulunuyordu demektir. O zaman ordunun komutanı tek kişiydi ve o kimdi? Amr İbnül As'tı. Ki bu demektir ki, bu demektir ki arkadaşlar, tugayların ve birliklerin komutanların yanında da ne vardı? Rayeler vardı. Siyah üzerine beyaz yazılı La ilahe illallah yazan rayeler vardı. Bu nedenle liva ordunun emirine bağlıdır sadece ve rayeler de ordunun geri kalanı tümenleri, tugayları ve birimleriyle birliktedir. Böylece orduda ne dedik? Tek bir liva bulunur ama ordunun tamamında diğerlerinde birçok rayeler bulunur. Öyleyse liva başkası değil ancak ordunun emirini işaret eder. Onun sancağıdır. Ve rayeler de askerlerle birliktedir. İslam'da ordunun komutanı kimdir? Halifedir. Bunun içindir ki şer'an onun karargahı üzerine liva çekilir. Çünkü liva ordunun emirine bağlıdır. Yine halifeye devletin müesseselerin reisi olarak itibar edilerek Darul Hilafet üzerine idari olarak rayenin çekilmesi de caizdir. Devletin cihazlarına, müesseselerine ve idari organlarına, idarelerine de gelince bunların üzerine liva olmaksızın yalnızca rayeler çekilir. Zira liva yerinin bir alameti olarak sadece ordunun komutanına hastır. Evet, liva mızrağın ucuna bağlanır. Onun üzerine sarılıdır ve ordunun sayısınca ordu komutanlarına verilir. Dolayısıyla kardeşlerim, birinci, ikinci ve üçüncü ordunun komutanlarına aittir. Ya da Şam, Irak ve Filistin ordusunun komutanına aittir. Ya da örneğin Halep, Humus veya Beyrut ordusunun komutanına aittir. Ordulara verilen isimlere göre böylece devam eder. Liva esasen mızrağın ucuna sarılmalı ve gerekmedikçe açılmamalıdır. Mesela Darül Hilafet üzerinde açılır. Zira o önemli bir yerdir. Yine ne zaman? Barış zamanında orduların komutanlarının üzerinde. Fakat askerlerin komutanlarının karargahlarının bilinmemesi gereği gibi güvenlik şartları onun açılmamasını gerektirirse açılmaz ve sarılı kalır. Rayeye gelince o bugünkü bayraklar gibi rüzgarın dalgalandırmasına bırakılır. Bunun için devletin dairelerine tevdi edilir. Benzer şekilde özel müesseselerin ve sıradan insanların da raye taşımaları ve bilhassa bayramlar gibi, zaferler gibi ve benzer münasebetlerde müesseselerine ve evlerine asmaları da mümkündür.
Sonuç olarak bizler bir tek ümmetiz ve dolayısıyla tek bir ümmet olduğumuzu hiçbir kınayıcının kınamasından korkmaksızın bu rayeyi yükseltmek ile yapacağız ki bu raye hilafeti sembolize etmektedir. İslami hayatı yeniden başlatmak için, İslam ile değişim için çalışmak farzdır arkadaşlar. Üzerimizdeki en büyük sorumluluktur bu. Ve bu insanın hükmedebildiği dairedeki amellerindendir. Değişimin yeri ve zamanının belirlenmesi işi insanın hükmedebildiği dairenin dışında kalır. Yani bu konu Allah'ın elindedir. Bu yüzden ümitsizlik, pasiflik, yani Allah'ın vaat ettiği değişim için çalışmamak kat'i bir şekilde caiz değildir. Zaferin kendisini bekletmesi, yani zaferin gecikmesi bu yolda çalışanların yanlış yolda olduğu anlamına gelmez. Çünkü ancak bu konu Allah'ın iradesine bağlıdır. O her şey için bir sünnet belirlemiştir. Sünnetullah diyoruz buna. Muhakkak ki Allah Subhanehu ve Teala nusretini, yardımını uyuklayan tembellere nasip etmez. Allah bunu doğru, imanlı, davasına sadıklara nasip eder. Gayret bizden, muvaffakiyet, zafer Allah'tandır. Bizler sömürgeci kafirin ve avanelerinin hilafet kelimesini duymaya dayanamadığını, katlanamadığını, siyah olsun, beyaz olsun, üzerinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazan bayraklarımızı görünce beyinlerinin kaynadığını bizler çok iyi biliyoruz. Bunun farkındayız. Peki onların durumu Allah'ın izniyle hiç hesap etmedikleri, gelmesi çok da uzak olmayan o günde hilafet kapısını çalıp da liva ve rayelerini göklerde dal göklerde dalgalandıran İslam ordusunu karşısında gördüğünde nasıl olacak acaba? Hepiniz Allah'a emanet olun kardeşlerim. Bu konuyu da böylece değinmiş olduk. Biliyorsunuz ki Bursa'da bekçi bir kardeşimiz raye paylaşarak, yani siyah bayrak üzerine beyaz yazıyla La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazılı İslam sancağını, Resul'ün sancağını paylaştı. Ne oldu? Orada da paylaşırken de etiket olarak hilafet yazınca Bursa Valiliği soruşturma açtı. Biz kardeşimizin yanındayız. Bu konu önemli bir konu. Raye ve liva Resul'ün bayraklarıdır. Dolayısıyla ümmetin bayraklarıdır, Müslümanların bayraklarıdır ve hilafet de ümmetin değeridir. Bu ümmet bin üç yüz bin dört yüz yıl boyunca hilafet ile yönetilmiştir ve dünyaya izzet, şeref, haysiyet ve refah yaymıştır, medeniyet yaymıştır. Bunu Batı, Amerika, Rusya, Çin, herkes çok iyi biliyor. Bunu Müslümanlar olarak, Müslüm, bunu Müslümanlar olarak bizlerin de çok iyi idrak etmesi lazım. Videoyu izlediğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Hala abone değilseniz, kanalımı yeni ziyaret ediyorsanız, abone değilseniz lütfen abone olun. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Ve inşallah yorumunuz varsa destek olmak açısından da aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.